Antik Yunan, Romalı yazarların, Herodot, Plinius, Arap paganizmine dair gözlemleri nasıl? Antik Yunan ve Romalı yazarların Arap paganizmine dair gözlemleri. Arap Yarımadası, Antik Yunan ve Roma dünyası için hem egzotik hem de stratejik bir bölge olarak görülmüştür. Özellikle Herodot, Strabon, Plinius, Diodorus Siculus ve Ptolemaios gibi yazarlar, Arap kabileleri ve inançları hakkında çeşitli bilgiler vermiştir. Ancak bu anlatıların ne kadar güvenilir olduğu, yazarların Arap toplumlarını doğrudan gözlemleyip gözlemlemediklerine veya ikinci el kaynaklardan faydalanıp faydalanmadıklarına bağlıdır. Antik tarihçiler genellikle Arapları tek bir halk gibi değil, farklı kabileler ve kültürel gruplar olarak tanımlar. Örneğin, Güney Arabistan'daki Saba Krallığı ve Kuzey Arabistan'daki göçebe kabileler arasında belirgin farklar olduğuna dikkat çekerler. Ayrıca, Arapların tapındığı tanrılar hakkında bilgi verse de, bunları genellikle Yunan veya Mısır tanrılarına benzeterek anlatırlar. Bu yazıda, Herodot, Plinius, Strabon ve diğer antik tarihçilerin Arap paganizmine dair gözlemlerini detaylandıracağız. birinci. Herodot, birinci Ö. beşinci yüzyıl ve ArapPaganizmi. Herodot, Tarihler, Histories adlı eserinde Araplarla ilgili bazı bilgiler verir. Bu bilgiler genellikle Arapların dini inançları, ibadet biçimleri ve kutsal hayvanlara dair ritüelleri ile ilgilidir. Herodot'a göre, Araplar iki büyük tanrıya tapardı. Orotalt, Ruda, Rutay. Alilat, Lat. Bu isimler muhtemelen Güney Arabistan'da yaygın olan güneş tanrısı ile Mekke yakınlarında tapılan tanrıça Lat'ın Yunanlaştırılmış versiyonlarıdır. Arapların Dionysos'a, şarap tanrısı, benzer bir tanrıya taptığını söyler. Muhtemelen bu, Nabati tanrısı Dulşar'a veya Güney Arabistan'ın ay tanrısı Ved olabilir. Arapların sakal tıraşı olmadan önce belirli ritüeller gerçekleştirdiğini ve bu durumun dinsel bir anlam taşıdığını aktarır. Herodot, ayrıca Arapların domuz eti yemediğini ve bazı dini yasaklara uyduklarını belirtir. Ancak unutulmamalıdır ki Herodot, Arap Yarımadası'na hiç gitmemiştir. Anlatımlarını Fenikeli tüccarlardan ve Mısırlılardan aldığı bilgilerle oluşturmuştur. Bu yüzden, bazı tanrı adları ve ritüeller Yunanlaştırılmış olabilir veya tamamen yanlış yorumlanmış olabilir. ikinci. Plinius, birinci S. birinci yüzyıl ve ArapPaganizmi. Plinius, Doğa Tarihi, Naturalis Historia adlı eserinde Arap Yarımadası'nın coğrafyası, kabileleri ve dini inançları hakkında bilgiler verir. Arapların putlara ve taşlara taptığını belirtir. Buhur ticaretini kontrol eden Güney Arabistan'daki dini yapıyı anlatır. Kutsal hayvanlar ve kehanet uygulamalarına değinir. Mekke veya Kabe'den bahsetmez, ancak Arapların belirli kutsal mekanlara hac yaptığını söyler.
Plinius'un gözlemleri Roma İmparatorluğu'nun ticari çıkarları nedeniyle daha çok Güney Arabistan'a odaklıdır. Ancak kutsal taşlara tapınma ve buhur ticaretinin dini yönü gibi detaylar, İslam öncesi Arap inançlarıyla uyum gösterir. Üçüncü. Strabon, birinci Ö. birinci yüzyıl ve Arap Paganizmi. Strabon, Coğrafya, Geografika adlı eserinde, Arapların inançları hakkında detaylı bilgiler verir. Arapların taşlara taptığını ve putperest olduklarını söyler. Nebatiler ve diğer Arap kabilelerinin, tapınaklar yerine açık alanlarda ibadet ettiklerini belirtir. Arap kabilelerinin kurbanlar ve adaklar sunduğunu, bu ritüellerin ticaretle bağlantılı olduğunu açıklar. Güney Arabistan'ın zengin tütsü ticaretine dayalı dini ritüellerini anlatır. Strabon, Arapların tapındıkları tanrıların adlarını vermez, ancak onların Pers ve Mısırlılarla etkileşim içinde olduğunu ve dini ritüellerinde bu kültürlerden etkilendiklerini söyler. Dördüncü. Diodorus Siculus, birinci Ö. birinci yüzyıl ve Arap Paganizmi. Diodorus Siculus, Tarih Kütüphanesi, Bibliotheca Historica adlı eserinde Arapların dini uygulamalarına dair bazı ilginç bilgiler verir. Arapların taşlara tapındığını ve özellikle siyah taşların kutsal kabul edildiğini belirtir. Bu, Kabe'deki Hacerül Esved taşına işaret edebilir. Arapların açık havada kurban sunduklarını ve tapınakları nadiren kullandıklarını söyler. Güney Arabistan'daki tütsü ticaretinin dini bir yönü olduğunu, tapınakların bu ticaretten kazanç sağladığını anlatır. Diodorus'un verdiği siyah taş tapınımı bilgisi, Mekke'deki Kabe kültüyle örtüşebilir. Ancak onun da doğrudan Arap Yarımadası'na gitmediği bilinmektedir. beşinci. Ptolemaios, birinci S. ikinci yüzyıl ve Arap Paganizmi. Ptolemaios, Coğrafya adlı eserinde, Arapların dini merkezlerinden bahseder. Özellikle Mekke'ye benzeyen bir dini merkezin varlığını ima eden haritalar yapmıştır. Ancak Ptolemaios'un verdiği detaylar daha çok coğrafi bilgiler içerdiğinden, doğrudan dini ritüeller hakkında fazla bilgi sunmaz. Sonuç, antik yazarların gözlemleri ne kadar güvenilir? Herodot, Plinius, Strabon, Diodorus ve Ptolemaios gibi antik yazarlar, Arapların dini inançlarına dair önemli ipuçları sunar. Arapların putlara ve taşlara tapındıkları, kurban ve haç gibi ritüeller yaptıkları, tütsü ticaretinin dini yönü olduğu gibi anlatılar, İslam öncesi paganizmle büyük ölçüde örtüşmektedir. Ancak, bu yazarlar Arap Yarımadası'na gitmemiş, bilgilerini ikinci elden almış ve genellikle Arap tanrılarını kendi kültürlerindeki tanrılarla kıyaslayarak aktarmışlardır. Özellikle tanrı isimleri konusunda bazı çeviri hataları veya yanlış anlamalar olabilir. Bu nedenle, antik kaynaklar Arap paganizmini anlamamızda önemli bir yardımcıdır, ancak tamamen güvenilir kabul edilmemelidir. Arkeolojik bulgular ve İslam öncesi yazıtlarla birlikte değerlendirildiğinde, bazı anlatılar doğrulanabilirken, bazıları hatalı veya abartılı olabilir.